Merhaba minik ailem. Bugün de ailemizden olan, kan bağıyla veya evlilik yoluyla bize bağlı olan kişileri anlatan bir kelime öğreneceğiz. Akraba. Acaba bu kelime bize kimleri hatırlatıyor olabilir? Hazırsanız bu sıcak kelimeyi birlikte keşfedelim. Akraba kelimesi, annemiz, babamız, kardeşlerimiz dışında kalan ama yine de ailemizin bir parçası olan kişiler için kullanılır. Tıpkı dedelerimiz, ninelerimiz, amcalarımız, teyzelerimiz, halalarımız ve dayılarımız gibi düşünebilirsiniz. Onların çocukları yani kuzenlerimiz de bizim akrabalarımızdır. Akrabalarımızla genellikle özel günlerde, bayramlarda veya aile toplantılarında bir araya geliriz. Onlarla sohbet eder, oyunlar oynar ve birlikte güzel vakit geçiririz. Akrabalar birbirine destek olan, sevgi ve saygı bağıyla bağlı insanlardır. Hayal edin ki doğum günü partinize amcanız, teyzeniz ve kuzenleriniz geldi. Onlarla birlikte pasta keser, hediyelerinizi açar ve eğlenceli oyunlar oynarsınız. İşte o gün yanınızda olan bu kişiler sizin akrabalarınızdır. Büyüklerimizin de kendi akrabaları vardır. Onların da dedeleri, nineleri, amcaları, teyzeleri ve kuzenleri vardır. Aile ağacımız çok geniştir ve pek çok akrabamız olabilir. Akrabalarımızla aramızdaki bağlar çok özeldir. Zor zamanlarda birbirimize destek olur, sevinçlerimizi birlikte kutlarız. Aile olmak, akraba olmak güzeldir. Gördüğünüz gibi akraba kelimesi ailemizin genişleyen sevgi dolu kollarını anlatır. Evet sevgili çocuklar, bugün akraba kelimesinin ne kadar değerli insanları ifade ettiğini öğrendik. Siz de akrabalarınızla olan bağlarınızı güçlendirmeye özen gösterin. Onlara sevginizi gösterin ve onlarla güzel anılar biriktirin. Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu sıcak kelimeyi anlatmayı unutmayın. Aile her şeydir, değil mi? Şimdi bütün akrabalarınızı düşünün minik aile üyeleri. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.